Aa, dondurmam da çok, dondurmam da çok güzelmiş.
Umay, bana da dondurma verir misin?
Efendim? Hayır, veremem.
Ne olur lütfen, ben çok severim.
Neyse.
Hadi ver. Aa, hmm, tadı ne kadar güzelmiş. Hmm, yemek istiyorum. Hmm, çok güzelmiş. Ay, ağzımda hep çikolata oldu. Ben çikolatalı dondurmayı çok severim. Aa, çok güzel. Hmm, var. Aa, hepsini ver. Aa, <laughs> çok güzel. Aa, bayılırım dondurmaya, bayılırım. Ay, ama boğazımız şişerse ne olacak Umay?
Ben ılık su içeceğim.
Ilık su içelim hemen, tamam mı?
Tamam.
Evet, dondurmamızı yedikten sonra hemen ılık su içelim. Ay, ne kadar güzelmiş. Aa, çok güzelmiş. Biraz daha ver bana ne olur. Ay.
Bıyık.
Bıyıklarım oldu, evet. Bakayım, senin de bıyıkların var, bakayım. Aa, senin de bıyıkların varmış Umay. Çok güzelmiş. Aa, bakın çok güzel. Ben çok severim biliyor musunuz dondurmayı çikolatalı. Keşke çilekli de olsaydı. Umay, çilekli dondurma var mı?
Yok.
Ya sadece çikolatalı mı var?
<laughs> Evet.
Biraz daha versene. Dondurma, çikolatalı dondurma. Lo, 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 lo. Çok severim ben. Ay, çok güzel, çok güzel ya. Elim yüzüm ne oldu? Çok güzel Umay. Ay, yüzümü de silmek lazım. Islak mendilin var mı?
Yok.
Aa, çok güzel. Ay, boğazım ağrıdı Umay. Aa, çok güzel. Öpeyim mi seni?
Hadi.
Gel. Hmm, teşekkür ederim. Bir de şuradan öpeyim. Hmm, teşekkür ederim.
Ben de yapayım mı?
Sen de öp. Ben de seni öpeyim, gel. Hmm. Aa, çikolata oldu her tarafımız.